Arkadaşlar merhabalar. İklim bilgisiyle devam edeceğiz. Burada birkaç tane tanımımız var bizim. Onlardan ilk arkadaşlar ne olacaktır? Tabii ki de iklim olarak karşımıza gelecek. Arkadaşlar bizim iklim dediğimiz geniş alanlarda etkili olan ve değişmesi çok zor olan atmosfer olaylarına verilen isim ne olacaktır arkadaşlar? İklim olarak karşımıza gelecektir diyoruz. O zaman burada bizim karşımıza iki tane kavram çıkacak. Tabii ki de bir geniş alanlarda etkili olması olarak karşımıza gelecek. Ve arkadaşlar ne olacaktır? Tabii ki de değişmesi çok zor olan atmosfer olaylarına verilen isim ne olacaktır arkadaşlar? İklim olarak karşımıza geliyor diyoruz. Neymiş arkadaşlar? İklim geniş alanlarda etkili olan ve değişmesi çok zor olan atmosfer olaylarına verilen isim ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de iklim olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Ve arkadaşlar biz doğa ve insanda şunu söylemiştik. Klimatoloji. Klimatoloji ne bilimi olarak karşımıza gelecektir arkadaşlar? Tabii ki de iklim bilimi olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Ve arkadaşlar bir yerin iklimini en iyi yansıtan faktör aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorarlarsa, bir yerin iklimini en iyi yansıtan faktör oranın nesi olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de bitki örtüsü olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Ve arkadaşlar sorularda aylardan, mevsimlerden, yıllardan bahsederse ne olacaktır arkadaşlar? Bizim tanımımız tabii ki de iklim olarak karşımıza gelecek. Çünkü aylardan bahsedersek, mevsimlerden bahsedersek ve yıllardan bahsedersek çok uzun zaman kastettiğimiz için bizim kavramımız ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de iklim olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Gelelim arkadaşlar ikinci tanımımıza. Ne olacaktır? Tabii ki de hava durumu olarak karşımıza gelecek. İklim çok geniş alanlarda değişmesi çok zor olan atmosfer olayları iken arkadaşlar hava durumu ne olacaktır? İklimin tam tersi olacak. Yani dar alanlarda etkili olup değişmesi kolay olan atmosfer olaylarına verilen isim ne olacaktır arkadaşlar? Hava durumu olarak karşımıza gelecek. O zaman iklim ve hava durumu arasındaki farklardandır veya değildir sorularında biz ne diyeceğiz arkadaşlar? İklim geniş alanlarda etkili oluyorken hava durumu ne olacaktır arkadaşlar? Dar alanlarda etkili olacak. Ve iklim değişmesi çok zor olan atmosfer olayları iken hava durumu dediğimiz ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de değişmesi kolay olan atmosfer olaylarına verilen isim nedir arkadaşlar? Hava durumu olarak karşımıza gelecek. Peki sorularda hangi kavramları, hangi kelimeleri görürsek biz hava durumunu işaretleyeceğiz bakalım. Eğer arkadaşlar bize öğleden önce, öğleden sonra, bugün, yarın, sabah, akşam gibi neymiş? Sabah, akşam, bugün, yarın, öğleden önce, öğleden sonra gibi kavramlarımız varsa ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de biz hava durumu işaretleyeceğiz. O zaman neymiş arkadaşlar? Toparlayalım. İklim geniş alanlarda etkili olur. Hava durumu dar alanlarda etkili olur. İklimin değişmesi çok zor iken hava durumunun değişmesi ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de oldukça kolay olarak karşımıza gelecek. Eğer soruda bize aylardan, mevsimlerden ve yıllardan bahsederse, mesela diyor ki işte Akdeniz bölgesi yazlar sıcak kurak, kışlar Ilık ve yağmur yağışlıdır derse bize mevsimlerden bahsettiği için oranın nesinden bahsetmiş oluyoruz arkadaşlar. Tabii ki de iklim olarak karşımıza gelecek. Hava durumu ise ne olacaktır arkadaşlar? İklimin tam tersidir diyoruz. Ve aynı zamanda klimatoloji dediğimiz bilim ne bilim olarak karşımıza gelecektir arkadaşlar? İklim bilimi olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Unutmayalım, eğer kısa zamanı ifade ediyorsa hava durumu, uzun zamanı ifade ediyorsa ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de iklim olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Ve arkadaşlar diğer bir tanımımız ne olacaktır? Hava kütlesi. Bizim hava kütlesi dediğimiz arkadaşlar aynı karakterli olan hava topluluklarına verilen isim ne olacaktır? Tabii ki de hava kütlesi. Neymiş? Benzer özellikler, aynı karakterli olan benzer özellikler taşıyan hava topluluklarına verilen isim ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de hava kütlesi olarak karşımıza gelecekmiş. Diğer bir tanımımız arkadaşlar cephe. Bu cephede bize çok fazla sorular geliyor arkadaşlar, dikkat edelim. Diyor ki farklı karakterli hava kütlelerinin karşılaşma alanlarına verilen isim ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de cephe olarak karşımıza gelecektir. Neymiş arkadaşlar? Farklı karakterli hava kütleleri olmak lazımmış cephede. O zaman arkadaşlar bizim cephe olayı dediğimiz veya cephesel yağışlar dediğimiz sadece nerede meydana gelecektir arkadaşlar? Tabii ki de orta kuşakta meydana gelecektir. Dikkat edelim. Çünkü arkadaşlar ekvatoral kuşak dediğimiz veya tropikal kuşak dediğimiz yerde sıcak ve sıcak hava kütleleri karşı karşıya gelirse herhangi bir cephe hareketi olmayacak. Kutuplar ve çevresinde soğuk ve soğuk karakterli hava kütleleri karşı karşıya gelirse cephe olmayacak. Ama orta kuşak dediğimiz yerde kutuplardan gelen soğuk, ekvatordan gelen sıcak hava akımlarının karşılaşma alanı orta kuşak olduğu için bizim ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de cephe dediğimiz sadece orta kuşakta meydana gelecektir. O zaman arkadaşlar ikisine bir daha bakalım. Bakalım buraya. Sıcak hava kütlesi demişiz, soğuk hava kütlesi demişiz. İşte arkadaşlar bakın aynı karakterli olan şu topluluğa verilen isim ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de hava kütlesi olarak karşımıza gelecektir. Ama farklı karakterli yani sıcak ve soğuk hava kütlelerinin yani farklı karakterli olan hava kütlelerinin karşılaşma alanına bizim verdiğimiz isim nedir arkadaşlar? Tabii ki de cephe olarak karşımıza gelecek. Unutmayalım, cephe alanı tamamen nerede olacaktır arkadaşlar? Orta kuşakta olacaktır. O zaman Türkiye'de orta kuşakta bulunduğu için Türkiye'de cephesel yağışlar görülür denilebilir mi? Tabii ki de denilebilir diyoruz. Arkadaşlar gelelim diğer bir tanımımıza. Ne olacaktır? Tabii ki de makro klima olarak karşımıza gelecek. Arkadaşlar makro büyük biliyorsunuz. O zaman makro klima dediğimiz bizim büyük iklim tiplerine verilen isim olarak karşımıza gelecek. Mesela arkadaşlar bu iklimlerden birkaç tane örnek verelim. Diyelim ki işte ekvatoral iklim, savan iklimi, çöl iklimi, muson iklimi gibi, ılıman karasal, sert karasal, tundra, kutup iklimi gibi veya ılıman okyanusal iklim gibi. Yani bizim daha çok bildiğimiz büyük iklim tiplerine verilen isim ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de makro klima olarak karşımıza gelecektir diyoruz arkadaşlar. Diğer bir tanımımız ne olacaktır? Mikro klima, yani Bulunduğu iklim tipinden hariç, yani bulunan iklim tipinden geniş iklim tipi içerisinde kendisine has özellikleri bulunan yerlere verilen isim olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Ne diyoruz? Büyük iklim tipleri içerisinde, yani makro klimalar içerisinde, makro klimalar içerisinde makro klima tipinin özelliklerini göstermeyen kendine has özellikleri olan küçük iklim tiplerine verilen isim ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de mikro klima olarak karşımıza gelecek. Özellikle arkadaşlar sorularda bize Türkiye'den örnek verin derse ne olacaktır? Tabii ki de. Normalde arkadaşlar Akdeniz bölgesinde tabii ki de muzun yetişmemesi lazım. Ama yetişiyor mu bazı özel konum şartlarına bağlı olarak? Evet. Muz normalde nedir arkadaşlar? Ekvatoral iklimin veya tropik bir iklimin tarım ürünüdür, öyle değil mi? Ama Akdeniz bölgesinde var mı? Gazipaşa, Anamur dediğimiz yerlerde evet. Normalde olmaması lazım ama var ise ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de mikroklima olarak karşımıza gelecek. O zaman Türkiye'deki hangi alanlarda mikroklima özelliği vardır derse bize neyleri söyleyeceğiz arkadaşlar? Bakalım. Akdeniz bölgesinde muz, Karadeniz bölgesinde arkadaşlar ne demişiz? Çay. Çay normalde Karadeniz ikliminin bir tarım ürünü değildir arkadaşlar. Muson ikliminin bir tarım ürünüdür. Ama Karadeniz bölgesinde, hatta sadece Doğu Karadeniz bölümünde yetiştiriliyor mu? Evet, o zaman çay Doğu Karadeniz'de mikroklima olarak karşımıza gelecektir arkadaşlar. Dikkat edelim. Aynı zamanda ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de Rize'de turunçgil diyoruz arkadaşlar. Normalde turunçgil dediğimiz tarım ürünleri Akdeniz ikliminin bir tarım ürünü olarak karşımıza gelecek ama Karadeniz'de veya Rize ve civarında bazı özel konum şartlarına bağlı olarak arkadaşlar yetiştirilebiliyor mu? Evet. O zaman Rize'de turunçgil ne olacaktır arkadaşlar? Mikroklima özelliği olarak karşımıza gelecek. Ve arkadaşlar Iğdır'da ne olması? Pamuk yetiştirilmesi, dikkat edelim. Normalde Iğdır'da pamuk yetişmemesi lazım ama yetişiyorsa bizim bunlara verdiğimiz isim ne olacaktır arkadaşlar? Mikroklima. Mikroklima nedir diye bize sorarlarsa son olarak nedir arkadaşlar? Büyük iklim tipleri içerisinde büyük iklim tipinden hariç kendine has özellikleri olan küçük iklim tiplerine verilen isim ne olacaktır arkadaşlar? Mikroklima olarak karşımıza gelecek. Akdeniz bölgesinde muz, Doğu Karadeniz'de özellikle çay, Rize ve civarında turunçgil, Iğdır'da arkadaşlar pamuk ne olacaktır? Tabii ki de mikroklima özelliği taşıyacaktır diyoruz. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir kavramımıza, ne olacaktır? Atmosfer olarak karşımıza gelecek. Arkadaşlar dünyayı saran gaz tabakasına verilen isim ne olacaktır? Tabii ki de atmosfer olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Peki arkadaşlar bu dünyayı saran gaz tabakası nelerden oluşuyor diye bize sorarsa bunların yüzde yetmiş sekizi arkadaşlar azot, yüzde yirmi bir arkadaşlar ne olacaktır? Oksijen, yüzde bir ise ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de diğer gazlar olarak karşımıza gelecek. Neymiş arkadaşlar atmosfer dediğimiz? Dünyayı saran gaz tabakasına verilen isim ne olacaktır? Atmosfer olarak karşımıza gelecekmiş. Peki bu gazlar nelerden oluşur diye bize sorarlarsa yüzde yetmiş sekiz azot, yüzde yirmi bir ne olacaktır arkadaşlar? Oksijen, yüzde bir ise ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de diğer gazlar olarak karşımıza gelecek. Ve arkadaşlar soru bankalarında bizim gördüğümüz farklı sorular neler? Bakalım. Diyor ki bize Atmosferi oluşturan gazlar içerisinde oranları değişmeyen gazlar aşağıdakilerden hangisidir diye sorabilir ve oranları en fazla değişen gazlar hangileri diye sorabilir. Dikkat edelim. Arkadaşlar atmosferi saran gaz tabakası içerisinde oranı değişmeyenler hangileri diye sorarsa yüzde yetmiş sekiz azot ile yüzde yirmi bir oksijenin oranı arkadaşlar hiçbir şekilde değişmez diyoruz. Ama yere ve zamana göre en fazla oranları değişen gazlar nelerdir diye sorarsa arkadaşlar tabii ki de ne olacaktır? C O iki yani karbondioksit olarak karşımıza gelecek ve arkadaşlar ne olacaktır? Tabii ki de su buharı olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Yani ne olacaktır ne? Mesela arkadaşlar örnek verelim. Zamana göre karbondioksiti değiştirelim arkadaşlar. Sanayi devriminden önceki karbon salınımı ile günümüzdeki karbon salınımı aynı mı? Hayır. Demek ki zamana göre ne yaptı arkadaşlar? Değişti, öyle değil mi? Veya şunu Afrika'daki arkadaşlar dikkat edelim buraya. Karbon salınımı ile Avrupa'daki karbon salınımı aynı mı? Değil. Demek ki yere göre de değişebiliyor. Ne oldu arkadaşlar? O zaman karbon yere ve zamana göre en fazla değişenler arasında. Ve arkadaşlar ne olacaktır? Tabii ki de su buharı olarak karşımıza gelecek. İlk önce zamana göre değiştirelim arkadaşlar. İşte yaz ayları ile kış aylarındaki su buharı yani nem miktarı aynı mı? Değil. Ve yere göre değiştirelim arkadaşlar. Akdeniz bölgesindeki oluşan nem miktarı ile İç Anadolu bölgesindeki oluşan nem miktarı aynı mı? Tabii ki de değil diyoruz. O zaman yere ve zamana göre hem su buharı çok fazla değişti hem de karbondioksit ne oldu arkadaşlar? Tabii ki de çok fazla değiştiriyoruz. Soru bankalarında gelir, haberiniz olsun diyelim arkadaşlar. Ve diğer bir notumuz var arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Diyor ki atmosferin uzaya dağılmamasının temel nedeni nedir? Ya ne oluyor da bu gaz topluluğu dünyanın etrafında duruyor? Niye uzayda savrulup gitmiyor bu gazlar diye bize sorar, sorarsa arkadaşlar bunun temel nedeni ne olacaktır? Tabii ki de yer çekimi olarak karşımıza gelecek. Dikkat edelim. Yer çekiminin varlığından dolayı atmosferi oluşturan bu gazlar dünyanın etrafında ne diyoruz arkadaşlar? Tabii ki de dağılmaz. Yani atmosferi dünyanın etrafında tutan en temel faktör nedir diye sorarsa arkadaşlar, hatta tek faktör nedir diye sorarsa yer çekimi olarak karşımıza gelecek, bilginiz olsun diyelim. Ve arkadaşlar atmosferin kalınlığı ekvatorda çok fazla iken kutuplarda bu kalınlık ne olacaktır? Tabii ki de biraz daha azalacak. Yani sorularda şu şekilde geliyor. Atmosferin kalınlığı ekvator ve civarında on altı kilometreye yakınken veya on altı kilometre civarındayken kutuplar ve çevresinde atmosferin kalınlığının dokuz kilometreye kadar düşmesinin temel nedenleri nelerdir diye arkadaşlar bize sorarsa. Birincisi ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de yer çekimi olarak karşımıza gelecek. Arkadaşlar yer çekiminden biz daha önceki videolarımızda bahsettik. Dedik ki yer çekimi ekvatorda az iken kutuplarda ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de daha fazla olacak. İşte bu yer çekiminin kutuplarda fazla olması çok fazla sıkışmaya neden olduğu için kutuplardaki atmosferin kalınlığı ne olacaktır arkadaşlar? Oldukça az. Ama ekvatorda yer çekimi daha az olduğu için gazların salınım alanı ne olacaktır? Tabii ki de daha fazla olacak. O zaman yer çekimi atmosferin kalınlığını etkileyen en temel faktörlerden biri olarak karşımıza gelecek. Ve diğer bir maddemiz arkadaşlar ne olacaktır? Tabii ki de sıcaklık olarak karşımıza gelecek. Unutmayalım arkadaşlar.
Sıcak bir hava ne olacaktır? Tabii ki de genleşecektir. Genleştiği için kapladığı alan ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de artacaktır diyoruz. Biz dünyanın şekline bağlı olaraktan ekvatordan kutuplara doğru ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de güneş ışınlarının geliş açısı ne yapacaktır? Küçülecektir. Öyle değil mi? O zaman ekvator ve civarına güneş ışınları dik ve dike yakın açılarla geldiği için buralar ne olacaktır abicim? Daha sıcak. Daha sıcak olduğu için ne olacaktır arkadaşlar? Hava daha çok genleşecek. Yani atmosferin kapladığı alan ekvatorda sıcaklığa bağlı olarak ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de daha fazla. Peki arkadaşlar, kutuplar ve çevresine geldiğimizde ne olacaktır bu? E, havanın sıcaklığı düşük olduğu için ne olacaktır arkadaşlar? Hava sıklaşacak. Yani soğuk olan bir hava ne yapar arkadaşlar? Büzülür. Büzüldüğü için atmosferi ve atmosferin kalınlığı kutuplar ve civarında ne olacaktır arkadaşlar? Daha ince. Ekvator ve çevresi daha sıcak olduğu için ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de daha kalın olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Ve arkadaşlar diğer bir maddemiz ne olacaktır? Tabii ki de savrulma diye de gelebiliyor sorularda veya dünyanın arkadaşlar ne olacaktır? Dönmesi veya dünyanın günlük hareketi veya dünyanın eksen hareketi veya dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesi olarak karşımıza gelecek. Arkadaşlar şimdi bu nasıl olacaktır bakalım. Bir hava ne kadar çok hareket ederse kapladığı alan ne olacaktır arkadaşlar? O derece fazla. Havanın hareketlilik düzeyi ne kadar çok az olursa kapladığı alan ne, ne olacaktır arkadaşlar? O derece az. Ekvatordan kutuplara doğru çizgisel hız azalıyorsa o zaman kutuplar ve civarında hava daha az hareket edecek. Buna bağlı olarak ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de kapladığı alan daha az olacak. Ama ekvator ve civarında çizgisel hız çok fazla olduğu için savrulma hareketi çok fazladır. Buna bağlı olarak da ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de atmosferin kapladığı alan daha fazla olacaktır. O zaman arkadaşlar atmosferin kalınlığı ekvatorda fazla, kutuplarda az diyoruz. Bunun nedenleri nelerdir diye bize sorarsa ne olacak arkadaşlar? Yer çekimi, diğer bir kavramımız sıcaklık, diğer ise ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de savrulma olarak karşımıza gelecektir diyoruz.